Arkadaşlar selamünaleyküm. Şu anda Ümraniye'de Özay Motor'dayız. Hemen gördüğünüz gibi Skyjet e, Master Car, Master Pickup var pardon. Bunun bir de Master Car'ı var. O da dışarıda zaten. Arkası böyle kasalı değil. Normal koltuk var ama tabii koltuğu açıldığı zaman pick-up şekline de dönüşüyor. Bununki böyle bu şekilde kalkıyor. Normal arkası kasa olarak geçiyor bunun. Birazdan bunu incelemeye geçiyoruz ama kanalıma abone olmayanlar varsa kanalıma abone olurlarsa sevinirim. Nakit fiyatı altmış iki bin beş yüz lira ama Ümraniye Özay Motoru ararsanız burada kredi kartına taksit seçenekleri, altı aya kadar vadesiz satış da var. Nakit alışta da, e, nakitte de indirim var. Şimdi bunu hemen teknik özelliklerinden bahsederekten inceleyelim. Arka tarafta gördüğünüz gibi bir motorumuz var. Motorumuz bin watt gücünde ve takviyeli. Takviye desteği de var. Yani takviye ile rampalardan falan şarjınız doluyken rahat bir şekilde çıkabilir ama şarjınız azaldığı zaman e, jel akü olduğu için birazcık e, zayıflayabilir rampalarda ama normalde şarjınızı her zaman dolu tutarsanız hem akünüzün ömrü uzun olur hem de daha sağlıklı olur. Hemen burada beynimiz var. Beynimizde zaten yazıyor. Gördüğünüz gibi yetmiş iki volt bin watt. Burada cik ciki var, bağlantıları var. Onun haricinde geri vites. Burada da uzaktan kumandası var. Şurada da ön koltuğumuzu bu şekilde kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kaldırdığımız zaman da burada altı tane yirmi altı amper gücünde aküsü var. Toplamda yetmiş iki volt yirmi amper yapıyor. Şurada da şarj yerimiz var. altı ile sekiz saat arası sürelerde ev elektriğiyle bunu şarj edebiliyoruz. Şarjına dikkat edin arkadaşlar. Şurada da bir sigortamız var. altmış üç amper. Damperimiz bu şekilde kalkıyor ama istersek bunu yatırabiliyoruz. Mopedimiz gördüğünüz gibi makaslı. Bunlarda amortisör yok, makas var. Makas olması daha avantajlı. Çünkü hem e, mesafeden avantajlı hem de daha uzun ömürlü. Damperimizi şöyle bir kapatalım. Altındaki boyası da fena değil. Burada da gördüğünüz gibi damperimizi yatırdığımız zaman bu mandalları tutturuyoruz bu şekilde. Tutturduğumuz zaman da daha sağlam bir şekilde tutuyor. Burada da gördüğünüz gibi el frenimizin bağlantıları var. El frenimizi de şöyle bir görelim. Hemen mopedimizin sağ tarafında da böyle bir el frenimiz var. Bu şekilde arkadaşlar. Bağlantılar da böyle. Arka taraftaki lastiklerimiz ve ön taraftaki lastiklerimiz de on iki inç, e, üç elli on iki jant olması lazım. Göbeklerinde de gördüğünüz gibi koruma plastiklerini de yapmışlar. Su almaması için. Gayet iyi tabii ki. Arka tarafta da gördüğünüz gibi şurada bir bağlantımız var. Bu da plaka lambasının aydınlatması. Şurada da stopları falan var. Bunlar da gördüğünüz gibi aralarda zaten. Bu şekilde tek amortisörlü bir damperi sahip. Gördüğünüz gibi damperi kapattığınız zaman e, pick-up oluyor. Şurada tabii ki isterseniz böyle açabilirsiniz. Bunu açtığınız zaman da arkaya da iki kişi oturabilir. İki kişi için biraz dar gibi gözüküyor ama yani bir kişi çok rahat oturur. İki kişi de biraz sıkışarak oturabilir. Ya da iki tane çocuk çok rahat oturabilir. Hemen şunu bir kapatalım. Kapatmadan önce şurada kapağında mandallarını da bir görelim. Bu şekilde de mandallarımız var. Şurada da bir delik var. İsterseniz şarj e, soketini girişini buraya da alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar.
Fatih Bey de bizi izliyor oradan. İlk videoyu ilk izleyen Fatih Bey. <laughs> Mopedimizin hızı yirmi beş kilometre maksimum saatte yirmi beş kilometre hızı var. Aşağı yukarı kırk elli kilometrede menzil veriyorlar ama tabii ki yirmi altı amper akümüz var. Düz yolda kırk elli kilometre yapar ama rampaya geldiği zaman birazcık menzilimiz düşebilir. Malzeme kalitesi fena değil arkadaşlar. Bakın bu şekilde koltuklarımız. Zaten bunlar standart. Şuraları biraz geniş yapmışlar kol dayama yerlerini. Gayet güzel olmuş. Burada geniş bir ayak koyma yerimiz var. Takviyemiz de burada görüyorsunuz. Bunları takviye alırken önce duruyorsunuz. Takviye alıyorsunuz. Rampayı çıkıyorsunuz. Rampayı çıktıktan sonra takviyeden çıkartmak istiyorsanız gene aynı şekilde önce duruyorsunuz. Takviyeden çıkıyorsunuz. Sonra yürüyorsunuz. Yani hareket halindeyken kesinlikle takviye almıyorsunuz, çıkartmıyorsunuz. Yoksa şanzımanda bayağı bir masraf çıkartabilir. Ondan sonra diferansiyeli şanzımanı değiştirmeniz gerekebilir. Buna da bayağı bir masraf çıkartırlar yani. Sinyallerimiz led. Burada gördüğünüz gibi mercekli uzun kısa farımız var. Buralarda bu şekilde plastik yapmışlar. Yanlarda da reflektörleri var. Krom kaplamalı tamponumuz var. Önde de on iki jant lastiğimiz var. üç elli on iki. Bu amortisörlerimiz de fena gözükmüyor arkadaşlar. Sağlam gözüküyor. Ön tarafta hidrolik disk frenimiz var demiştik. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel yani. Arkada da kampana frenler var. Ön tarafa çamur sıçratmasın diye böyle bir plastik malzeme koymuşlar. İsterseniz onlardan arkaya da takabilirsiniz. Gövdesi saç bu şekilde ve koruma tamponları da bu şekilde sağlam bir şekilde gözüküyor. Gayet iyi yani arkadaşlar motor. Direksiyonu da gördüğünüz gibi krom kaplamalı. Daha doğrusu gidonumuz böyle krom kaplamalı. Sol bir açalım şöyle. Ekranımız da gayet net bir şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Sinyalimiz de bu şekilde yanıyor. Sağ sol sinyalimiz, uzun kısa farımız gördüğünüz gibi şöyle yeşil motordan da belli oluyor. Şöyle yapayım hatta. Bu şekilde gayet güzel belli oluyor. Ön taraftaki hidrolik çanağımız, hidroliğimizi de buradan görebiliyoruz. Azaldığı zaman ki kolay kolay da azalmaz ama o şekilde farları kapanıyor. Bakın arkadaşlar far düğmesi koymuşlar. Bir ara bunlara far düğmesi koymuyorlardı. Master Pickup'ın iki tane anahtarı, iki tane de böyle uzaktan kumandası bulunuyor. Ortadaki enerji tuşuna iki sefer bastığımız zaman gördüğünüz gibi mopedimiz aktif oluyor. Kilit açma tuşuna da bastığımız zaman bu şekilde kapanıyor. altmış beş bin lira civarı az önce demiştik bir nakit fiyatı var bunun, altmış iki bin küsüre kadar nakitte indirim yapabiliyorlar. Ama vadeli olduğu zaman altmış beş bin liradan aşağı indirim yapamıyorlar. Ama yanında da gördüğünüz gibi Kuban'ın var. Bunlar ikisi hemen hemen aynı. Onda hidrolik direksiyon fren de yok pardon. Direksiyon diyecektim. Hidrolik fren de yok onda önde mesela. Onun fiyatı buna göre biraz daha yüksek ama bunun fiyatı daha uygun. Motor güçleri, teknik özellikleri her şeyi aynı. Şöyle arka tarafını da bir göreceğiz şimdi bunun.
Şöyle gördüğünüz gibi burada gene bir frenimiz daha var. Bu da gene aynı şekilde arka frenimiz. Sol tarafta gördüğünüz gibi burada frenimiz yok. Sağ tarafta var. Aynalarımız da arkayı güzel gösteriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi omuzları falan göstermiyor ama buna iki kişi binerseniz birazcık e, yarım sizi gösterebilir. Onun haricinde bence aynaları gayet iyi. Şöyle bir damperimiz, şeyimizi iteleyelim, mopetimizi ileriye doğru. Sağa sola çarpmadan. Birazcık alanımız dar arkadaşlar, kusura bakmayın. Burada da stop lambalar da bu şekilde. Bunları şu gövdeden içeride yapmaları bence iyi olmuş. Çünkü bazı araçlarda şöyle tam, e, bazı mopetlerde şöyle tam sıfıra sıfır oluyor. Sağa sola dokunduğunuz zaman maalesef ki bunlar çabuk kırılıyor. Bu sefer de aynı parçayı bulamıyorlar. Arka bagajımızın, e, damperimizin arka kapağı bu şekilde açılıyor buradan. Burada da bir reflektörümüz var gördüğünüz gibi Skyjet Kuba. Yani bu da aslında arkadaşlar Kuba'nın ürünü Skyjet'te. Ama gördüğünüz gibi kendi ürününü biraz daha pahalı satsa da bu Skyjet'teyken aynı ürünler biraz daha ucuz. Burada plaka lambası var demiştik. Buraya da plakamızı takabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde menteşeleri falan da normal arkadaşlar. Gayet iyi yani. Yanda böyle el tutmak için yanda tutamaçları var. Damperi de fena değil arkadaşlar. Şu an ufak bir moped. Yani yazlıklarda falan sağda solda şehir içinde istediğiniz yere bununla çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Her yere park edebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Gövdesi zaten saç. Ee, kolay kolay bunlar zaten hızlı araçlar olmadığı için kolay kolay kaza yapma riski falan da yok bunlarda. Kaza yapsanız da bile bir kaportacıya götürdüğünüz zaman hatta kendiniz bile çok rahat bir şekilde düzele-, düzeltebilirsiniz. Boyası da zaten normal basit bir boya. Herhangi bir otoboyacıya gittiğiniz zaman bu boyanın aynısını verirler. Aynı şekilde orada hemen kendiniz ufak tefek şeyleri sprey boya olarak veya e, bir fırçayla rahat şekilde boyayabilirsiniz. Az önce gidonumuzu incelerken şu ileri geri vites olayını göstermemiştik. Gördüğünüz gibi burada üç tane de hız kadememiz var ve bunlar da aktif arkadaşlar. Şöyle bir ilk önce frene basıp bırakalım. Gördüğünüz gibi şu an birde ikinci kademeye aldım. Üçüncü kademeye hemen şeye geçiyor, parka geçiyor. Üçüncü kademeye aldım. Özay Motor'da Skyjet Pickup'ı inceledik. Yani Master Pickup daha doğrusu öyle geçiyor. Eğer Google'da falan da arama yaparsanız o şekilde ararsanız daha rahat bulursunuz. Master Pickup. Bunun tabii ki Master Cup olanı da var. En kısa zamanda onu da incelemeye çalışacağız. O da e, dediğimiz gibi arkası böyle damper tarzı değil. Normal koltuk tarzı ama koltuğu kaldırdığınız zaman o da e, pick-up gibi oluyor. O da yani malzeme falan taşıyor ama bu tabii ki bunun arkası biraz daha kasası büyük olduğu için yükleme e, daha kolay. Bunda arka tarafta kapak var. Kapağı yatırdığınız zaman çok rahat bir şekilde malzemenizi de yükleyebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi Özay Motor'da şu anda uygun bir fiyatla veriyorlar. E, güncel fiyat bilgileri için Özay Motor'u ararsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlara fiyat diye yazıyorlar. Ben de güncel fiyatı e, öğrenmek için Google'a girip bakıyorum ya da Özay Motor'u arayıp sormam gerekiyor. Yani kendiniz de arayıp sorarsanız en azından detaylı bilgi alabilirsiniz. Yani ödeme seçenekleri nedir? Hangi karta ne kadar taksit yapıyorlar? Zaten altı aya kadar vade farksız satışları da var. O şekilde e, Bir senelik de vade yaparlar. Yani karta her türlü imkan var arkadaşlar. Eğer ararsanız, burayla irtibata geçerseniz size muhakkak yardımcı olacaklardır. Selamlarımızı da söylerseniz kesinlikle size indirimde biraz daha fazla ellerinden geldiğince güncel olarak bir indirim yapacaklardır yani. Arka tarafta e, gördük plaka var. Yani bütün araçlarda plaka var. Bunu her seferinde söylüyoruz ama gene bize bazı arkadaşlar arıyorlar, plaka var mı, ehliyet gerekli mi diye. Evet arkadaşlar, bütün mopedlerde, motorlarda e, plakada e, zorunlu, ehliyette zorunlu ama bunlarda vergi yok, sigorta mecburiyeti yok. Yani bunlardan sigortadan ve vergiden de muaf olması senelik olarak aşağı yukarı bir on beş bin lira civarı bir avantajı var. yirmi altı amperlik aküler bugün nereden baksanız iki bin liralar civarı olsa e, altı tane akü var. altı kere iki on iki, yani on beş bin lira deyin siz. on beş bin liraya zaten bunun akülerini alıyorsunuz. Vergi ve sigortası da zaten senede o kadar tutuyor yani. Ama muayenesi var arkadaşlar, onu da belirtelim. Şarj yerini göstermiştik. Bir de e, şarj olayına dikkat etmemiz lazım. E, aşağı yukarı altı ile sekiz saat gibi sürelerde şarj oluyor ama tabii ki diyelim ki mopedi fazla kullanmadınız. Kısa bir mesafe gittiniz. on kilometre yol gittiniz. Şarja taktınız. E, belki üç saatte de olacaktır. Ama bunu kalkıp da sekiz saat beklemeyin. Baktınız ki yeşil olmuş, hemen çıkartın. Yeşil olduktan sonra, yani yeşil olduktan sonra çok fazla uzun süre bekletirseniz akülerinize zarar vermeye başlar. Aynı şekilde akünüzü yola çıktınız, çok uzun mesafe var. Akünüz, akülerinizi fullleyin, öyle çıkın yola. Yani yolda diyelim ki zorlanmaya başladı. Akünüz iyice dibine geldi. Bu sefer gene aküler e, zarar görmeye başlıyor. Yani aküleri elinizden geldiğince dibine kadar bitirmeyin. Dolduktan sonra da fazla şarjda bekletmeyin. O şekilde dikkat ederseniz iki seneye kadar çok rahat bir şekilde aküleri kullanabilirsiniz. Tabii ki dediğimiz gibi sigortadan muaf, vergi mecburiyeti yok. E, bunlar da e, avantajları artı kullanım maliyeti de bunların gerçekten çok düşük. Dikkatli bir şekilde kullanırsanız çok fazla masraf çıkartmayacaktır. Kolay kolay arıza yapmaz elektrikler ama genelde insanların biraz dikkatsizliğinden ve tecrübesizliğinden e, birazcık e, sıkıntılar olabiliyor. Onun haricinde menziliniz yetmezse bunlara LiPo dört batarya takviyesiyle menzilinizi de bayağı bir arttırabilirsiniz. Bu da güzel bir avantaj. Yani aküleriniz bittiği zaman bence bunlara kalkıp da on beş bin lira para vereceğinize üstüne bir on beş bin lira daha koyarsanız iki sene değil on sene civarı kullanabileceğiniz akülere sahip olursunuz. Artı akünüz azaldığı zaman, yani rampalara falan geldiğiniz zaman menzil yaptınız. Şarjınız biraz düştü ama rampaya geldiniz. O zaman performans kaybınız da olmayacak. Hem performans hem menzil olarak e, LiPo aküler çok daha sağlıklı. Benim tavsiyem de onlar yani. Dediğimiz gibi yirmi altı amper kapasitesinde bir aküsü var. yetmiş iki volt. O da aşağı yukarı iki buçuk kilowatt yapar. iki buçuk kilowatt da bugün on liranın altında bir şekilde bunları şarj edebiliyorsunuz. Yani full biterse on liranın altında bir rakamla şarj edebiliyorsunuz. Aşağı yukarı otuz, kırk, kırk beş Kilometre civarında yol yapabiliyorsunuz. Bence gayet iyi. Bu tarz araçları yazlıklarda falan çok görüyorsunuzdur. Bunun Master Cab olan modeli gibi. Mesela arka tarafı koltuk olup açıldığı zaman pick-up olan modelleri daha çok, ama bunun da arkası hem kasalı hem de gene iki kişinin oturabileceği de bir koltuk avant-, avantajı da var. Yani bence bu aslında daha avantajlı ama insanlar genelde kap modellerini, o Master Cab tarzı olan modellerini tercih ediyor. Ama bu da bence daha mantıklı. Yani yazlıklarda hem yük taşımak için hem eşya taşımak için ufak tefek. Zaten yazlık yerlerde genelde düz olduğu için otuz kırk kilometre mesafeyi de yükle çok rahat bir şekilde gidecektir. İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsanız ya da gene yazlıklarda mesela ustasınız, tamirata, tadilata gideceğiniz veya servise gideceksiniz. İşte çamaşır makinesi, buzdolabı veya işte ne bileyim e, klima veya işte ne bileyim kombi gibi bir iş yapıyorsunuz. O şekilde mesela, değil mi Fatih Başkan? E, o şekilde mesela diyelim ki gideceksiniz. Böyle bir mopediniz varsa çok uygun bir şekilde, yani masrafsız bir şekilde gidip e, servisinizi, tamirinizi de yapabilirsiniz. Hatta yani binek arabaya göre bunun arkasına daha fazla takım taklavat malzeme de alabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı da var. Bence bu tarz bir araç alırsanız e, özellikle kalabalık yerlerde çok daha avantajlı olacaktır. Onun haricinde kargo dağıtım yapıyorsunuz, paket dağıtımı yapıyorsunuz. Çocuğunuzu okula götüreceksiniz veya yazlıktasınız veya şehirdesiniz, e, çarşıya, pazara gideceksiniz. Bu şekilde bir aracınız varsa bence gayet e, ekonomik bir şekilde bütün ihtiyacınızı görebiliyorsunuz. Bence çok mantıklı bir araç arkadaşlar. Yani ben insanlara böyle ufak tefek elektrikli araçları özellikle e, tavsiye ediyorum. Ticari anlamda kullanmak istiyorsanız gene böyle bir ufak, hani çok fazla yük yüklemiyorsanız gene böyle bir araç alabilirsiniz. Ya da diyelim ki çok malzeme taşıyorsunuz. O zaman daha bunların büyük tipleri de var. Öyle bir şey de alıp da onlarla da e, elektriklerle de gene ekonomik bir şekilde kullanabilirsiniz. Böyle bir araç kullanıyorsanız dikkat etmeniz gereken şeyler var. Zaten aküyü nasıl kullanacağınızı az önce söyledik. Onun haricinde yağmurlu havalarda bu kullanılabilir mi diye soran arkadaşlarımız da oluyor. E tabii ki bunu yağmurda da kullanabilirsiniz ama su birikintilerinden geçmemek şartıyla arkadaşlar. Yani bunun arkasındaki motor e, maalesef ki yere biraz yakın. Yani bir karışın altında gibi neredeyse. Ama tabii ki illaki her suya girdiğinde de su alacak diye bir kaydı yok. Ama alma ihtimali var arkadaşlar. Onun için su birikintilerinden geçmeyin. Yağmurda da kullanabilirsiniz. İsterseniz bunun üstünü kapatabilirsiniz. Hatta üstüne artık güneş panelleri takan arkadaşlar da oluyor. O şekilde elektriği de beleşe getiriyorlar. Akşama kadar güneşte durduğu zaman da aşağı yukarı on on beş kilometre gibi bir menzilde kazanabiliyor yani. Zaten günlük olarak da bu tarz araçları kullananlar aşağı yukarı on on beş yirmi kilometre gibi menzil yapıyorlar. Yani bence mantıklı. Eğer ki e, ufak çocuklarınız falan varsa, yani on altı yaşından geçen arkadaşlar, yani on altı yaşını geçmiş olan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de bunu kullanabilirler. Ehliyet almışlarsa, yani motor bisiklet ehliyeti almışlarsa motosiklet ehliyetiyle de, araba ehliyetiyle de, B sınıf ehliyetiniz de varsa bunu kullanabilirsiniz. Bazen bana bunlar e, bu konuda sorular da geliyor yani. B sınıfı ehliyetim var, böyle bir moped alsam kullanabilir miyim diye. Tabii ki arkadaşlar, eğer ki B sınıfı ehliyet de almışsanız varsa bunu gene kullanabiliyorsunuz. on altı yaşını geçtiyseniz, motosiklet ehliyeti de aldıysanız gene o şekilde bunu kullanabiliyorsunuz. Sosyal medyada bunları çok uygun fiyatlarla on dört bin, on beş bin gibi fiyatlarla yazanlar oluyor. Bunlara inanmayın arkadaşlar, dolandırılmayın. E, bu tarz elektrikleri özellikle e, sosyal medyada çok e, Yoğun bir şekilde dolandırıcılara da denk geliyorum ben. Siz de denk gelip paranızı kaptırmayın yani. Ürünü görmeden, mağazayı görmeden para verip almayın yani. Dediğimiz gibi burası da zaten Ümraniye'de arkadaşlar. Hemen Can Park'ın karşısında. Yolun bir tarafı Can Park, karşısı da Özay Motor. Buraya gelirseniz, Ümraniye tarafındaysanız, Anadolu yakasındaysanız veya herhangi buraya istediğiniz zaman gelip burada ürünleri görme şansınız da var. Bunun haricinde başka elektrikli, benzinli motorlar da var. Onları da gelip görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bu videodan bu kadar. Gene sormak istediğiniz şeyler varsa e, yorumlara yazarsanız, bu tarz mopedi kullanan arkadaşlarımız varsa onlar da sorulara da cevap verebilirler. Biz de denk gelirsek biz de cevap verebiliriz. Şimdilik e, herkese teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.